Abi kendimizi buraya kilitledik. Ne zaman çıkacağız ya?
Sana dedik ya haber bekliyor diye. Lan oğlum sen harbi hastalıksın ha.
Abi hangi hastalık?
Korona amına koyayım. Ondan sana bulaştı.
Şahmuz abi geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var mı kardeş bir haber?
Var abi var. Bir arkadaş seni soruşturuyordu, aldık geldik. Onurlardan haber getirmiş.
Kardeş kimsin sen? Onur'u nereden tanıyorsun?
İlyas abi ben. Cezaevinden tahliye olan mahkumlardan biriyim. Onur abiden haber getirdim size.
Nereden bilek Onur'un yanından geldiğini?
Cemal Yusuf'un barıştığını söyle. Sana inanırlar dedi.
Lan! Allah'ına kurban lan sana!
Oğlum bir adam anlatsın lan.
Abi adam doğru söylüyor.
Onur nasıl kardeş, iyi mi?
İyi abi çok şükür. Cemal Yusuf onlar değiller.
Gel hele anlat hele kardeş gel.
Abi hiç gelmeyeyim. Acil yola çıkalım. Vaktimiz az.
Hayırdır kardeş?
Abi yolda anlatacağım her şeyi. Bir çıkalım yola.
Kardeş, söyleyin arabayı hazırlasınlar, gidiyoruz.